Merhaba arkadaşlar. Bakın orada eşek var. Bu eşeğin kırmızı arabası bozulmuş. Onu kim tamir edecek? Tabii ki de Muhammed Ali. Alkış. Evet, şimdi Muhammed Ali arabamızı tamir etsin. Eşek de çok beklemesin. Hemen arabasına binsin ve gitsin. Bunun diye gitsin. Evet, hadi tamir et anneciğim. Çok güzel tamir eder Muhammed Ali arabaları bu arada. Eğer arabalarınız bozulursa Muhammed Ali'ye getirebilirsiniz. Değil mi Muhammed Ali? Muhammed Ali, değil mi? Arabaları bozulursa sana getirsinler mi arkadaşlar? Sen tamir edersin değil mi oğlum? Evet, Muhammed Ali tamir eder. Çünkü o çok güzel bir tamir ustası. Usta yani, çırak bile değil, değil mi oğlum? Tamam tamam, onunla çok yapma artık hadi. Oldu mu? Bitti mi? Şuraya da bak, tekerlerine de bak çabuk. Tekerleri de tamir et, eşeği çok bekletmeyelim. Heh, tamam. Oldu mu? Ha, kornasına da mı bakacaksın? Tamam. Heh, biraz da şunlarla bak. Evet, kornayı da tamir ediyoruz. Oldu. Çalıyor. He, çalmıyor mu? Tam olmamış mı? Şimdi bak bakalım. Olmuş mu? Olmadı mı daha? He, onu da mı yapacaksın? Şimdi bitti mi artık? Hadi eşek sabırsızlanıyor. Çabuk olmamız gerekiyor biraz. Heh, bagajı da tamir et şimdi. Bagajını da tamir et. Bravo, oldu mu? Hadi eşek gelebilir artık o zaman. Hadi eşeği getir, arabasına binsin de gitsin. <laughs> Nasıl geliyor bu eşek öyle diye geliyor. Hadi bakalım. Dur, düzgün koyalım. Heh. Hadi eşek yine gelebilirsin, tamam mı? Hoşça kal. Aa, kaza yaptırdın arabayı. Nasıl vur? Şöyle düzgün sür. Çok güzel olmuş arabası. Bravo. Hadi tamam, gel şimdi arkadaşlara bay bay yapalım. Hadi bay bay arkadaşlar. Dur, üstünü düzeltelim. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.